Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz Burn Fireblaze Beyblade'i eğer efsanevi Beyblade olsaydı nasıl olurdu? Onun cevabını almaya çalışacağız. Burn Fireblaze için 4D Beyblade'lerden, 4D demirlerden baktım. Ve gerçekten en uyumlusunun Phantom Orion'un Phantom demiri olduğuna karar verdim. Gerçekten şekil olarak da benziyor. Andırıyor. Ama bu demire üstten bakınca gerçekten çok fazla Phantom Orion'u andırıyor. Yani buraya bunun parçalarını koysak bile Phantom Orion'u andırıyordu. Bu yüzden o demiri ters çevirip şu şekilde görmüş olduğunuz gibi atak moduna getirdim. Gerçekten de eğer 4 devrim geçirseydi buna benzer bir şey olurdu. Çünkü Stamina Beyblade'i altına da yine Bearing Drive kullandım. Çünkü başka bir stamina parçası koymak istemedim. Bu şekilde gayet güzel görünüyor. Bakalım bugünkü kombomuz bu şekilde. Kombomuza bugün toplamda 7 tane rakip ayarladım. Önce kombomuzun defans özelliklerini bir test etmek istedim. O yüzden 2 tane saldırı Beyblade ayarladım. Şöyle şu ikisi. Thermal Lacerta ile Cyclone Herculeo sezon 2'den. Bu iki atak Beyblade'i bakalım kombomuzu dışarı atmaya yetecek mi? Daha sonrası içinse üçüncü olarak klasik Burn Fireblaze'le kapıştırmak istedim. Bakalım ne kadar güçlü olmuş üstüne. Son 4 rakibimizde ise Fury sezondan seçtim. Hepsi de son sezon Beyblade'ler. Birincisi Fusion Hades. İkincisi Beat Linux. Daha sonra Saç Kronos seçtim. O da güzel bir stamina Beyblade'i gerçekten. Stamina ve defans olan Beyblade. Aynı zamanda atağa da kalkıyor. Son olarak da Phantom Orion'la kapıştırmak istedim. Hem de Phantom Orion'un stamina modu vs atak modu hangisi daha güçlü onu görmüş olacağız. İsterseniz hemen maçlarımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk maçta kombomuzdan önce defans özelliklerini bir kontrol edeceğiz. İlk rakibimiz Thermal Lacerta. Bakalım Thermal Lacerta'nın saldırılarına dayanabilecek mi? Ufaktan yoklayacaktır. 2 puan üzerinden bu arada. Şöyle hafif bir yardım yapalım. Boşa dönmesin. Maalesef Lacerta biraz saldırdı ama atak stamina Beyblade olduğu için çok güçlü ataklar olmadı. Hemen ikinci maça geçelim. İkinci maçımızda Thermal Lacerta acımıyor ve hemen kombomuzu dışarı atıyor. Hemen üçüncü maça geçelim.
Önce duvara vurdu. Duvar olmasaydı kesin dışarı atardı bu arada. Kovalıyor. Bakalım yakalayabilecek mi? Şöyle ufak bir yardımda bulunalım. Yine boşta dönmeye başladı. Tekrardan şöyle bir yardım yapalım ki kapışma izleyebilelim. Evet. Güzel bir şekilde denemesine rağmen maalesef Phantom Fireblaze kombomuzu yenemedi. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Bu arada çok güzel dönüyor. İkinci maçta rakibimiz Cyclone Herculeo. Bakalım Herculeo kombomuzu dışarı atabilecek mi? Alttan gerçekten sağlam vuran bir Beyblade. Güzel vuruyor. Ufak bir yardıma ihtiyacı var mı? Yön bulmayla ilgili. Evet var. Şöyle. Evet, bundan sonra da dışarı atamaz zaten. Gerçekten güzel saldırıyor Herculeo ama maalesef combo güzel. Alttan saldırılarda daha zayıf olacağını düşünmüştüm ama bir de bu komboyu ara mücadele olarak Lightning Eldrago ile dövüştürmek istiyorum. Hatta onu da araya bir yere sıkıştıralım. Herculeo ilk maçını kaybetti. Hemen hızlı bir şekilde ikinci maçına geçelim. İkinci maçta da berabere kaldı. Bir maç daha yapalım hemen. Evet. Herculeo'yu da bu şekilde yenmiş oluyor. Hemen araya bir Lightning Eldrago mücadelesi sıkıştıralım. Bakalım Eldrago dışarı atabilecek mi rahat bir şekilde? Eldrago çok rahat avlıyor. Hemen bir maç daha yapalım. Çünkü alttan en sert saldırıları vuran Beyblade Eldrago Lightning. Güzel. Açı aldı biraz. Evet. Eldrago'yu da böylece yenmiş oluyor. Şu ana kadar 3 maçın 3'ünü de kazandı. Sıradaki rakip ise eski hali BURN FİREBLAZE. Bakalım eski haline karşı nasıl mücadele verecek.
Bakalım hangisi yenecek. Evet, eski halini direkt dışarı atarak 1-0 öne geçiyor. Hemen ikinci maça geçelim. Eğik bir atış yapacağım. Bu arada yeni hali gerçekten bayağı güzel görünüyor. Bearing Drive ile birlikte. Eski halini de andırdığı için bence güzel bir evrim oldu. Keşke bütün Beyblade'lerin böyle son halini görmüş olsaydık yani. <clears throat> Efsanevi olmuş olmasa da 4D versiyonlarını çıkarmaları gerekirdi. Özellikle Libra ve Eagle bu konuda gerçekten hak eden iki Beyblade'ti ama görmedik maalesef. Onların da evrim videosu gelecektir ilerleyen günlerde. Bu arada BURN FİREBLAZE mi yeniyor? Ben mi yanlış görüyorum? Sanırım. Evet, ilginç bir şekilde BURN FİREBLAZE evrimleşmiş halini yendi. Ben de anlamadım nasıl oldu bu iş. İlk attığımız için büyük ihtimalle çok fazla stamina kaybetmiştir. Onu da denemiş olduk. Sürtünürken çıkardığı sesten dolayı bu arada maç heyecanlanıyor. Sanırım büyük bir stamina kaybetti. O yüzden ikinci maçı kaybetti. Genel durum 1-1. Bu arada bu maçı da kaybetti. Nasıl oldu anlamadım. Hemen bir maç daha yapalım. 2-1 şu anda BURN FİREBLAZE önde. Maalesef dışarı atıyor. Dışarı atarak da genel durumda 3-1 öne geçiyor. İlginç bir şekilde orijinal haline yenildi. Ben de anlamadım nasıl oldu ama BURN FİREBLAZE yendi maalesef. İlginç bir şekilde. Genel durumlarda 3-1 şu anda. Sıradaki rakibini tanıtalım hemen. Sıradaki rakibi Fusion Hades. Yine 2 puan üzerinden mücadele olacak. Bakalım nasıl kapışacak. Burn Fireblaze'in staminası bu kadar iyi miydi? Hafızamı zorlamaya çalışıyorum ama 2 dakika 47 saniye olması lazım dönüş süresinin ama yine de yenmeyi başardı.
Maçlar bitince bir de Phantom Orion'la Fireblaze'i kapıştırmak istiyorum. Bakalım Phantom Orion'u da yenebilecek mi? Normalde yenememesi lazım. Acaba bizdeki mi çok güçlü yoksa biz mi yavaşlattık? Gerçi ikisini de aynı atışla attık ama. Bakalım Fusion Hades de sallanıyor yavaştan. Maalesef Fusion Hades ilk maçını kaybetti. Hemen ikinci maça geçelim. Evet, ikinci maçta da dışarı atarak Fusion Hades'i yenmiş oldu böylece. Sıradaki rakibi Beat Linux. Bakalım Linux'e karşı ne yapacak? Önce en kısa boyunda savaştıracağım Beat Linux'i. Daha sonra kademeli olarak boyunu uzatacağım. Şu an bile boy olarak neredeyse birazcık daha yüksek Fireblaze'den. Evet, yine hafiften sallanmaya başladı Beat Linux. Ve Beat Linux burada maçı kaybediyor. Hemen bir sonraki maça geçelim. İkinci maçta da dışarı atarak Beat Linux'i de yeniyor. Böylece 5 tane skor almış oluyor. Bir maçında kaybetti. Sıradaki maçında Saç Kronos rakibi. Bakalım Kronos'u yenebilecek mi? Birlikte görelim. Kronos da harika bir stamina'ya sahip. Eğer Kronos birkaç tane sert darbe alırsa kenarlarda spin atmaya başlıyor. Bakalım o kadar sert vuracak mı? İkisi de şu an bayağı iyi durumda. Acaba Kronos mu kazanacak yoksa Phantom Fireblaze mi? Stabil bir şekilde dönmeye devam ediyorlar. Yavaştan Kronos'un dengesi bozuldu. Tornado yapmaya başladı.
Büyük ihtimalle evet. 1-0 kombomuz öne geçti. Hemen ikinci maça geçelim. Maalesef Kronos direkt dışarı çıktı. Hemen bir daha atalım. Az önce bahsettiğim spin olayı da oydu. Kenarlara denk gelirse çok hızlı bir şekilde atak moduna geçiyor. İkisi de bayağı hızlı dönüyor. Phantom Orion, pardon. Phantom Fireblaze birazcık sallanıyor. Sanırım parça uyuşmazlığından dolayı. Bakalım Phantom Orion'u yenebilecek mi? Sıradaki rakibimiz Phantom Orion. Kronos büyük ihtimalle yine kaybedecektir. Evet. Dengesi bozuldu yavaştan. Kombomuz da bayağı staminası azaldı ama bu maçı kazanmayı biliyor. Totalde 6 maçını kazandı. Sıradaki rakibi ise bakalım Phantom Orion stamina modu mu daha iyi, atak modu mu? Birazdan cevabını alacağız. Hemen ilk maçla başlayalım. Atağa geçti birden. Evet, atak modunda gerçekten çok güçlüymüş. Phantom Orion'u direkt dışarı attı. Hemen ikinci maça geçelim. Bu arada Phantom Orion atak modunda da kullanılabilir. Gayet ilginç bir şekilde güzel ataklar yapıyor. Bakalım kim alacak? Güzel bir vuruş geldi. Kombomuz 1-0 öndeydi ama Phantom Orion dışarı atarak yenmişti. Stamina olarak Phantom Orion'dan sanırım biraz daha düşük kalıyor. Maalesef durum 1-1'e geliyor. Bakalım sıradaki maçta sonuç değişecek mi? Ufak bir kovalamaca başladı. İkisi de çok hızlı döndüğünden dolayı sahayı tavaf ettiler.
Fireblaze biraz dengesiz hareketler yapıyor ama. Evet. Maalesef stamina olarak kendisine de kaybetmişti zaten eski sezondaki haline. Bu maçta kaybediyor. Phantom Orion'u maalesef yenemiyor. Son olarak bir de Phantom Orion'la normal Fireblaze'i kapıştırmak istiyorum. Gerçekten iyi bir Beyblade mi bunu görmek için. Önce Orion'u atıyorum. Orion direkt 1-0 dışarı atıyor. Hemen ikinci maça geçelim. Fireblaze de stamina türü ama Orion'un staminası neredeyse iki kat olması lazım bu Beyblade'in. Dışarı atar mı? Köşede yakalamışken atar dedim ama ikisi de birbirini zorladı. Maalesef alttan iki tane saldırı yedi ve dengesini çoğunu kaybetti BURN Fireblaze. Yavaştan sallanıyor. Orijinal hali de bayağı güçlüymüş bu arada. Evet. Phantom Orion'a da kaybediyor. Böylece bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle 6 tane yendiği rakibi. Maalesef kendisine ve Phantom Orion'a yenildi. Kendisine nasıl yenildi ben de anlamadım ama maalesef yenildi. Bugünkü evrim videomuz bu şekildeydi. Phantom Fireblaze gayet güzel. Daha fazla böyle evrim videolarının veya değişik videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanala beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.